Bir süredir Bodrum'da yaşayan Alp Kırşan, çocuklarıyla ilişkisi, eşi Zeynep'le birlikte İstanbul'dan taşınma fikri, hem yarıştığı hem de sunuculuğunu yaptığı Survivor'ın en büyük zorluğu ve yeni projesi hakkında Milliyet nokta com nokta tr'den Beste Sırapınar'a samimi açıklamalarda bulundu. iki bin on dört yılında kendisi gibi oyuncu olan Zeynep dört kardeşler ile nikah masasına oturan Alp Kırşan'ın, Efe, yedi ve Ata, dört adında iki oğlu bulunuyor. Uzun yıllardır ekranlardan uzak olan ve ailesiyle Bodrum'da yaşayan Alp Kırşan, Milliyet nokta com nokta tr bilinmeyenlerini anlattı. Hep baba olma hedefinde yürüyen bir adamdım. Alp Kırşan nasıl bir baba olacağını hayal etmiş miydi? Şunu asla yapmam deyip, oğullarınız olunca yaptığınız bir şey oldu mu? Sorusuna yanıt verdi. kırk iki yaşındaki oyuncu, hep evcimen, baba olma hedefinde yürüyen bir adamdım. Bu evlenme duygusu bizim sektörde çok kale alınan bir şeydi. Alındığı zaman da beş tane, sekiz tane falan olması gerekiyor haliyle. Ben öyle bir insan değilim. Zeynep'le tanıştıktan sonra taşlar da yerine oturdu ve evlendik. Yapmam deyip, yaptığım hiçbir şey olmadı. Ama Zeynep için daha zor oldu. Atıyorum, bezelye yemem deyip, çocuklara mama hazırlarken bezelyeyi tatmak zorunda kaldı. Hem çocuklar hem benimle ilgili yapmam deyip ne varsa Zeynep yaptı. Çünkü çiğ tavuk bile yeriz gerekirse çocuklar için. Kırşan, Efe ve Ata'nın özel hayatına, kariyer hayatına karışacağınız, müdahale edeceğiniz durumlar olur mu? Sorusunu şöyle yanıtladı. Efe basketbol oynuyor. Basketbol çok elit bir spor. Takım sporları, bireysellere göre daha iyi olduğunu düşünüyorum. Paylaşmayı ve destek olmayı öğretiyor. Efe şu an bu yolda ilerliyor. Ne olacaksın diye soruyorum, basketbolcu olacağım diyor. Bu benim için gurur kaynağı. Efe de futbolcu olacağım diyor. Onun dışında istediklerini yapma konusunda özgürler, sonuçta hayat onların. Uyarmamız gereken yerlerde son nefesimize kadar enselerinde olacağız tabii ki. Onun dışında kadınlarla ilişkileri konusunda birkaç kırmızı çizgim var. Eğer şiddet gibi bir şey duyarsam başka bir gezegen tercih edebilirler. Başka hiçbir şey demem, destek. Şehir şartlarında çocuk büyütmek kolay, Survivor'da hem yarıştınız hem de uzun yıllar sunuculuk yaptınız. Sizce Survivor mı daha zor, çocuk büyütmek mi? Sorusuna da cevap veren ünlü isim, bence Survivor. Çünkü orada o açlıkla ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Şehir şartlarında çocuk büyütmek kolay, kendinize vakit ayırabiliyorsunuz ki işin ucunda aile olduğu için çoğu şeyi tolere etmek daha kolay ifadelerini kullandı. Neden Bodrum'a taşındı? Bodrum'a taşınma fikrinin nereden çıktığı hakkında konuşan Alp Kırşan, Bodrum'a aşık bir insanım. İstanbul'da Maslak'ta bir artı bir evde otururken, oradaki acelecilik beni yordu.
Birden Zeynep'le böyle bir karar aldık. Tek sıkıntı iş olayıydı. Orada da Acun Ilıcalı devreye girdi. Bu kararına saygı duyacağım diyerek, benim tüm biletlerimi karşı, neden dokuz yıl önce buraya geldin? Dersen de o kadar büyük hırslarım yok. Benim hırsım vatana millete faydalı çocuk yetişti. Öyle onu da alayım, bunu da alayım falan filan öyle bir insan değilim. O yüzden Bodrum, aile düzenim doğru seçim. İstanbul'a ayaklarım gitmiyor artık dedi. Yeni projesini ilk kez açıkladı. Ekranlara dönüp dönmeyeceğiyle ilgili de açıklama yapan Alp Kırşan, Paşan Yılmazel, Yağmur Atacan ve Ben Avanak Kuzenler diye bir film yapmıştık. Geçen gün bir konuştuk, belki üçümüz tekrardan sinema perdelerine geri döneceğiz. Amacımız biz eğlenirsek seyirci de eğlenir. Senaryo aşamasında şu an herhalde önümüzdeki yaza seyirci karşısına çıkar sözleriyle, yeni projesini duyurdu.